Sınıf 360 Türkçe'den hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir dil bilgisi konusuyla bugün karşınızdayım. Cümle türleri. Cümlenin de tür tür çeşidi bol bol maalesef. Sizleri biraz yoruyoruz bu çeşitleri aça aça ama bizim de elimizden gelen bir şey yok. Sadece en basit haliyle, en anlaşılır haliyle konuyu size aktarmaya ve sorularla pekiştirmeye çalışıyoruz. Hazırsak başlayalım. Haydi bismillah. Hazırız. Zımba gibiyiz. Her zamanki gibi moral motivasyon yerinde. Hiç sıkıntı yok çünkü gerçekten kolay ve zevkli bir konu. Yabancı olduğunuz bir konu değil. Cümle türü dediğimde ben bir cümleyi çok farklı farklı odalara alıp çok farklı farklı deneyler ve incelemeler yapacağım üzerinde. Çünkü ben hem sözcüklerin hem cümlelerin hem paragrafların üzerinde bir cerrah edasıyla böyle bir takım operasyonlar yapan bir doktorum, bir cerrahım aslında. Ne yapıyorum? Cümleyi de böyle parçalarına ayırmışım. Çünkü lokma lokma onu yutmak ve öğütmek daha kolay. Neye bakacağım? Bir cümlede yüklemin yerine bir bakacağım. O yüklem nereye oturmuş? Kendisine ayrılan yerde mi, başka bir yerde mi? Oradan yola çıkarak cümleyi ben kurallı ya da düz cümlede deniyor. Devrik ya da eksiltili cümle olmak üzere 3 başlık altında inceleyeceğiz örnekleriyle. Yüklemin türü dediğim zaman sözcük türünü kastediyorum. Yüklemimi bulacağım ve onun isim mi fiil mi olduğuna bakacağım. Çok kolaydı. Hayalimde bir konuşma balonu vardı benim. Bunu anlatmıştık fiilimsi de. O hayalimdeki konuşma balonunun içinde sözcüğün sonuna mek mak mastar eki getireceğim. Alırsa tamamdır, almazsa olmazdır. Ama neydi? Balonun içinde getireceğim. Çünkü yazıya döktüğüm anda artık o isim oluyordu fiilimsi olduğu için. O tuzak burada çıkacak karşımıza. Yapısına göre dediğim zaman tek yüklemli, fiilimsisi olan, birden fazla yüklemi olan ve bağlacı olan şeklinde yine gruplandıracağız biz cümlelerimizi. Anlamına göre cümle dediğimizde ise günün anlam ve önemine göre, cümlenin böyle bize gelişine göre yorum gücümüzü de hayal gücümüzü de katacağız ve o cümlenin yine belli sıfatlarla o cümleyi yaftalayacağız aslına bakarsanız. Genel şemamız ve çalışma planımız bu olacak cümle türlerinde. Bir yerden şöyle evet başlayalım. Nereden başlarsak, ne kadar hızlı başlarsak o kadar çabuk olacak. Evet. Şöyle. Ey tahta, ben sana hükmedeyim, beni dinle, bana itaat et diyelim. Şimdi yüklemin yerine göre dedim ama aslında benim öncesinde size sormak istediğim başka bir şey var. Her şeyi yükleme göre yapıyoruz. Yüklemin türüne bakıyoruz, yüklemin yerine bakıyoruz, işte nerede konumlanmış, türü ne sözcüğün ama aklıma şu soru geldi. Peki ya sen Yüklemi bulamıyorsan hangi adres nerede, hangi adresin türüne nasıl bileceksin? Aslında bunun başlangıç noktası yüklemi bulabiliyor musun, bulamıyor musun? O. O yüzden ben size kısaca aslında bu konuya girerken kısaca yüklemi nasıl bulacağınızı söylemek, hatırlatmak istiyorum. Şimdi yazacağım için şöyle karışmasın, biraz daha böyle burası boş, şurayı kullanayım kendime tuval olarak. Şimdi eğer elimde bir sözcük var. Şunu silelim. Benim elimde cümlede bir sözcüğüm var. Ve bu sözcüğümün kökü fiil olsun. Eğer bir fiil cümlede kip eki almışsa o yüklem olur. 1. Fiil olan bir sözcüğün sonuna kip eki alması onu cümlede yüklem yapar. Hangi kip eki? İster haber kipi olsun, yani zaman anlamı katsın, ister dilek kipi olsun, yani tasarı anlamı katsın. Hiç fark etmez. Şimdiki zaman, geniş zaman, geçmiş zaman, gelecek zaman ekleri haber kipi. Dilek, şart, gereklilik, emir, istek kipi olsun. Ne olacak? Bunlardan birini alan fiil o cümlenin yüklemi olacak. Fiilde işimiz böyle kolay. Ama isim söz konusu olduğunda birkaç şeyden bahsedeceğim size. İsimlerin yüklem olabilmesi için sonuna ek fiil almaları gerekir. Tabii bunun için de senin ek fiil nedir onu bilmen gerekir. Ek fiili kısaca tekrarlayalım. Geçmiş zaman hikayede, geçmiş zamanda idi. Yine geçmiş zamanda rivayette imiş. İsmin sonuna bunlardan biri gelmişse o isim yüklem olur. Bitti mi? Bitmedi. Şurayı kendimize yine bir temiz alan açıp devam edelim. Veya yine yanlış oldu. Yine ek fiil gelsin. Yine isim ek fiil alabilir ama ne olur bu? Geniş zaman olur. Geniş zamandakilerde şahıs ekleridir.
Fiile gelince şahıs eki diyorum da ismin sonuna eklendiğinde ve şahıs bildiren ekler olduğunda artık bunların adı ek fiildir ve ek fiilin geniş zamanıdır bu. Başarılıyım. Başarılıyım yüklem. Ben. Sonunda birinci tekil şahıs eki var. Başarılısın sen. Başarılısın. Oradaki sın şahıs bildirir. İsme geldiği için ek fiildir ve geniş zamandır. Başarılıdır. Şurada üçüncü tekil şahıs için bir not düşelim. Dır ek fiili bazen yazılmayabiliyor. Ama hayalimizde biz onu hep söyleriz. Hava çok soğuk. Aslında orada gizli de bir dır var. Hava çok soğuktur. Hava çok sıcaktır. O çok başarılıdır. Bazen o dırı yazmıyoruz ama bu orada bir gizli dır olmadığı anlamına gelmez. O yine yüklemdir cümlede. Dedik. Sonra ne yapıyoruz? Başka ne olabilir? İsim cümlesinde yine bize yüklemi tanıtacak başka ipuçlarımız var mı? Var. Ne olabilir? Hemen söylüyorum. İsim artı eğer olumsuzsa sız, siz eki. Mesela olumsuz yapar ve yüklem olduğunu oradan da anlayırsın. Başarısızdı. Yine dı geliyor gerçi ama olumsuzluk anlamı kattığı için söyledim. Onun yerine şunu getireyim size. Şunu getireyim. Değil. Değil sözcüğü bir ismin önüne gelmişse o cümlenin yine yüklem olduğunu orada ve isim cümlesi olduğunu bize gösterir cümle türlerinde. Bahsedeceğiz bundan. Veya yok, var sözcükleri de yine bana isim cümlesinde bunların yüklem olduğunu gösterir. Bunlar bizim ipuçlarımızdı. Bu ipuçlarından sonra niye bunlara gerek duyduk? Çünkü hep yüklem, yüklem, yüklem diyeceğiz de sen yüklemi bulamıyorsan ben boşuna anlatmış olacağım. O yüzden işe nereden başladık? Sana yüklemi nasıl bulacağını hatırlatarak. Yine de sıkıntı yaşıyorsan ek fiil konusuna bakabilirsin. Şimdi yüklemin yeri, yüklem ağır top olduğu için cümlenin sonudur, en sonudur. Asolisttir çünkü yüklem. Cümlenin ögelerini bulurken bütün soruların muhatabıdır yüklem. O yüzden yüklemi bulmak gerçekten hem cümle türleri konusunda hem cümlenin ögeleri konusunda çok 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 önemli çocuğum. Anlaşıldı mı? Yüklemi bulamıyorsan lütfen ek fiile ve kip eklerine tekrar bir bak derim.
Yüklemim, as solistim cümlenin sonunda olması gereken yerde ise bu cümle kurallıdır, düzdür. Yani her şey muntazaman yerli yerindedir. Şimdi örneklere bir bakalım. Söylev sanatı insanı söyleyeceği şeyden uzaklaştırıp kendi yoluna çeker. Burada bir fiilim var. Kip eki almış. Dolayısıyla bu yüklem. Yüklemim nerede? Cümlenin en sonunda. O zaman bu ne? Kurallı cümle. Yüklem sonda olduğu için. Terk etmedi sevdam beni. Terk etmek. Neden ikisini bitiştirdim? Böyle birlikte aldım. Tek etmedi demedim. Etmek, olmak, eylemek yardımcı eylemiyle yapılmış bir birleşik fiil var. Birleşik fiilleri tek sözcük kabul ediyorum. Terk etmedi de ne yapmış? Dili geçmiş zaman dediğimiz görülen geçmiş zaman eki almış. Yani kip eki almış. Yüklemler de başta. O zaman bu devrik, yani kuralsız. Dante gibi ortasındayız ömrün. Şimdi ortasında bir isim. Kim? Biz. Birinci çoğul şahıs eki almış. Ne demiştik? Bir isim cümlede şahıs ekleri almışsa buradaki gibi geniş zaman ek fiilini aldığı için yüklem olur demiştik. Ortasında bir isimdir. Ortasındayız dediğinde şahıs eki bu isme geldiği için ek fiildir burada görevi ve bunu yüklem yapar. Yüklemler de burada ortada. O halde bu cümlemde yine aynen devrik. Tamam? Kolaydı bu. Hadi bakalım buradan örneklerle pekiştirelim. Bunun neden daha ilk konuşmada aklıma gelmediğini de anlamadım bugün. Ki peki burada yüklem ortada kalmış, yani devrik. Ona kaç kere ateşle oynama denildi. Yine ki peki burada yüklemim sonda. Evet, denilmek fiil. Yeni açılan macera parkına gitmek için sabırsızlanıyordu. Yüklem sonda. Pardon, burada bir hata yaptık. Hemen düzeltiyoruz. Yüklem sonda olduğu için kurallı olacaktı. Beşerdir, şaşar diyelim. Affınıza sığınarak düzelttik. Sabırsızlanıyordu. İkisinde de yüklem sonda, kurallı. Cennet gelirdi aklıma altından ırmaklar akan. Gelirdi, gelir. Geniş zaman ekini almış yüklem ortada, yani devrik. Şimdi burada akan, akmak diye düşünebilirsin fiil ama en an en çok kullanılan sıfat fiil ekiydi. Sıfat fiildir o ve herhangi bir onu yüklem yapacak bir ek fiil de almadığı için yüklemimiz kip eki alan fiil.
Bugün de sensizim. Daha dünkü sensizliğime alışamadan. Sensizim. Sensiz isim. Olumsuz yapılmış zamir. Kim? Ben. İsme şahıs eki geldiğinde ne oluyordu? Ek fiil oluyordu ve onu yüklem yapıyordu. Yüklemim ortada, yani devrik diyorum.